Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sonunda beklediğimiz güncelleme geldi. Sonunda arkadaşlar Brawl Pass'i satın alabileceğimiz o büyük güncelleme geldi. Ve bu videoda Brawl Pass'i satın alacağız. Neler var içerisinde hepsine bakacağız. Ve şöyle bir ekran karşıladı beni. Ben de şu anda ilk kez girdim. Güncelleme gelir gelmez hemen güncellemeyi yaptım. Böyle bir ekran. Biletlerinin karşılığında sana elmas veriyoruz. Biletleri oyundan kaldırdık. Bu yüzden sahip olduğum biletler artık kullanılmıyor demiş ve on iki bilet karşılığında bana sadece iki tane elmas vermiş. Çok teşekkür ediyorum Supercell'e. Evet, şimdi kendimi şöyle sağa doğru alacağım arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Brawl Pass Season diye, yeni sezon diye daha doğrusu bir şey gelmiş. Şimdi buraya bakacağız. Bakın burada gör, daha önce söylediğim gibi kalan kutuları aç bölümü var. Buraya tıkladığımız zaman mevcut kutularımız aynen duruyor. Bir problem yok. Şurada bir dükkana bakıyorum. Burada ücretsiz bir kostüm var. Ücretsiz bir kutumuz var. Ve burada bir tane yıl dönümü teklifimiz var. dört mega kutulu falan. Baya güzel teklifler, ücretsiz kutular, kostümler vesaire. Tabi yıl dönümüne özel de bazı hediyeler bunlar ama gayet güzel olmuş. Şimdi Brawl Pass'i satın alacağız. Şimdi hemen Brawl Pass'i etkinleştireceğiz ama Brawl Pass'i etkinleştirmeden videoya bir tane like atarsanız, hatta bir de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Şuradan ben direkt olarak bir üç yüz altmış elmas alıyorum. üç yüz altmış elması çektim abi. Şimdi bu üç yüz altmış elmasla şunu bir etkinleştirelim önce. Direkt artı on kademe olanı etkinleştireceğim. Yani videoda sizinle paylaştığım için yapıyorum. Normalde böyle bir şey yapmam ama şu sağdaki Brawl Pass paketi var ya, onu etkinleştiriyorum abi. Tıkladım, bakalım nasıl oluyor. Brawl Pass paketi. Tamam, direkt onuncu seviyeden başladı. Bu arada şurada şimdi bir şeyler var. Bunları açacağız birlikte. Gale normal otuzuncu seviyede çıkıyor. Ondan sonraki korsan Gale, korsan tüccar Gale pardon, o da kostüme. Aynen, o da kostüme arkadaşlar. otuzuncu seviyeye kadar açalım o zaman isterseniz Gale'ı hemen oynamak adına. Şuradan otuz elması veriyorum ve şu Gale'ı bir alalım. Ver bro. Her bir seviyeyi otuz elması açıyoruz. Bu tabi biraz sıkıntı. Ama olsun. Birlikte görmek zaten amacımız. Hemen bir Gale'ı görelim. Yalnız yetmeyecek galiba. Aynen, elmas yetmedi. Evet, bir üç yüz altmış elmas daha aldım. Şimdi hemen şuraya tıkladım. Ve bir bakacağım. Tabi normalde şöyle söyleyeyim. Mesela şimdi beş yüz jeton istiyor. Bak şu an yirmi ikinci seviyeye geçmek için beş yüz jeton istiyor. Yükseltiyorum. Gene beş yüz istiyor değil mi? Aynen, değişmiyor. Tamam, süper. O zaman bu yapılabilir yani. Çok da problem değil. Neyse, amacım şu karakteri almak. Şunu bir alalım. Ve evet arkadaşlar, bunu alamıyoruz. Tamam, ama en azından hepsini biriktirebiliyoruz. Bu ne ifade ediyor biliyor musun? Bizim Rekortmeniz back hesabımız var ya, biliyorsundur onu. bin kutulu hesap var ya. O bin kutulu hesapta bu şekilde birikiyorsa Brawl Pass'i alacağım. Bütün hepsini şey yapacağım, biriktireceğim. Ondan sonra o kutularla birlikte bir de bunları açacağım ve rekor bir şey olacak demiştim. Onu yapabiliyorum. Çok güzel. Yani birinci kutuyu açmadan ikinci kutuyu açtırmazsa sıkıntı olur demiştim ama bunda öyle bir şey yok. Yani hepsini böyle açıp biriktirip ondan sonra E, topluca açabiliyoruz. O güzel.
Şimdi hemen buradan açmaya başlayayım isterseniz arkadaşlar. Ücretsiz Pass'ten şunu açalım. Zaten bunda verebileceği çok bir şey yok. Bu ne bu arada? Ha, bir tane de savaş kutusu verdi. Tamam. E güzel. Büyük kutu. Ver bro. Tamam. Ha, buradan elmas da geri veriyor. Bu arada bir dakika. Şeye bakacağım. on elmas. Toplam kaç elmas geri veriyor abi? doksan elmas geri veriyor. Yani yüz yetmiş elmasın yarısından fazlasını da geri veriyor arkadaşlar. O yüzden bilginiz olsun. Yani aslında doksan elması verince seksen elmas karşılığında almış oluyorsunuz bunu. Yani sezonun sonunda bir kısmını iade olarak alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. elli güç puanı alabilecek savaşçı yok. Alternatif ödül almak ister misin? Olur. O da büyük kutu ya. Alternatif ödül bu mu abi? Şimdi bu şeyi ikisini birbirinden farklı alıyoruz bu arada. Tamam, şunu da alalım. Ver bro, bunu da ver. Yalnız baksana abi. Ödüle boğmadı mı yani gerçekten? <laughs> Ödüle boğmadı mı? Baksana, inanılmaz. Tamam, onu da ver. Ya bu kadar bol büyük kutu, bu kadar bol hani böyle mega kutu bilmem ne normalde açamazsın. Özellikle sıfır hesaplar için var ya, bulunmaz nimet yani. Mutlaka buradan güzel bir e, karakter çıkartırsın yani. Eğer sıfır bir hesabın varsa yardırırsın yani. Hemen açalım hepsini. Bundan bir şey vermedi. Tamam, süper. Jeton katlayıcı duruyor Allah'tan da. Güzel abi. Devam devam devam. Hemen şunu da alalım. Tabii normalde dediğim gibi yani bunu aslında böyle yapmana çok da gerek yok. Çünkü görevleri yaparak zaten çok kolayca gelebiliyorsun. Ve kromatik arkadaşlar. Bu arada kromatik dediğinin ne olduğunu bilmeyenler varsa ilk sezonda eğer bunu normal savaş kutularından çıkartacaksan, yani Brawl Pass almadan Gale çıkartmak istiyorsan ilk sezon, yani bu sezonda efsanevi oran var ya, efsanevi enderlik oranı, o oranda çıkabiliyor Gale. Yani çok zor çıkabiliyor. Eğer bu sezon almazsan bir sonraki sezon o efsanevi olan gizemliye düşüyor. Yani oranı biraz daha yükseliyor, biraz daha şansın artıyor. Bir sonraki sezonda destansıya çıkıyor. Yani biraz daha artıyor gibi bir şey var. Kromatik değişik bir karakter oldu. İlk kez çıkartmış olduk. İyi de oldu. Şimdi neler varmış burada? Görevlere bir bakalım isterseniz. Evet, görevler genelde yirmi dört saatlik. Mesela üç maç tek hesaplaşma modunda savaş kazan, bölümü tamamla, boss savaşı modunda savaş, on, yüz seksen bin puan hasar ver ve Penny ile oyna. Ve görevleri tamamladıkça da iki yüz elli ya da işte yüz şeklinde jeton veriyor arkadaşlar. Bunlarla biriktiriyorsunuz ve sonraki seviyelere çıkıyorsunuz. Yani olay bu aslında. Çok da şey değil, hani zor bir e, durum değil bence. Bu arada bunun üstünde bir rozet var mesela. Şu neydi? Ha, bununla ilgili bir görev var demek. Bak, karakterlerde direkt görevi olanları gösteriyor. Bu da çok güzel olmuş. Şimdi hemen şuna bir bakalım. Şu an biraz yükseltmek için e, güç puanına ihtiyacımız var. Bunun için ne yapabiliriz? Şurada kalan kutuları açalım mesela. Şu kalan kutuları açalım abi. E, Gale'a güç puanı verirsin herhalde. Tamam. Oo. Gale'ı maxlayabilir miyiz acaba?
Dur bakayım, önce şuradakilere bir şey yapalım. Ulan orada bir sürü güç puanı şeyi vardı. Bir dakika, Brawl Pass'in devamında güç puanı ile ilgili bir şey var mı? Ona bir bakalım. Bir saniye. Şu an biz neredeyiz? Buradayız. Evet, şurada bir yüz güç puanı var ama yüz güç puanı için o otuz, altmış, yüz yirmi elmas daha vermem lazım. Neyse ya, şuradan herhalde kutularla bir yerlere kadar gideriz. Olmazsa mega kutu mu açarız bilmiyorum. Bir bakalım. Bu kadar kutumuz var yani. Devam. Şimdi bir şunları açtıktan sonra bakayım kaç seviye oluyor. Hızlıca devam edelim bakalım. Gale'ı kaç seviyeye kadar çıkartabileceğiz. Maxlarız herhalde ya. Büyük bir ihtimal maxlarız diye düşünüyorum. Şunu bir tur daha yükselttim. Şu an iki yüz üç bölü beş yüz elli. Ee, ben şuradan Brawl Pass'ten biraz daha ilerlesem mi diye düşünüyorum ama. bir, iki, üç, dört seviye daha atlamam lazım. dört seviye daha atlamak için yüz yirmi elmas harcasam mı yoksa onun yerine mega kutu açarım daha iyi ya herhalde diye düşünüyorum. Neyse şu kalanları bir açalım. Daha biraz var, bakalım bunlardan bir şeyler gelecek mi? Bunları bir ver bana bro. Ver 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 ver. Aslında şu teklifi de alabilirdim ama teklifte şey yok ya. Elmas yok abi. Altın ve mega kutu var. Neyse onu da açayım ya. Dur bakayım, şu teklifi de alıyorum abi. dört mega kutulu teklifi de alayım ya. Aynen, bundan en azından güç puanı çıkar. Bastım. Evet dostlar, teklifi de aldık. Haşır to the blackboard. Tamam, Gale'ı güç puanı. Güzel güzel. Güzel. Süper. Bunlardan abi ulan Bull'un kostümünü de aldık. Var ya neler aldık bu şeyde, var ya bu videoda gerçekten her şeyi aldık. Şimdi bir saniye. Şunu hemen bir yükseltelim. Gale'ı bir dokuz mu yaptık? Aynen, süper oldu bak, dokuz yaptık. Şimdi şuradan şu savaş kutularını bir açacağım. Oo, şaka mı la bu? İlk yıl şeyden savaş kutusundan yıldız gücü çıkar mı? İnanılmaz. Bunun aksesuarı var mı şu an acaba? Aksesuarı varsa onu da belki çıkartırız. Dur bir dakika bir bakayım ama önce. Eğer yoksa boşuna kasmayayım. Vardır herhalde bir tane. Aynen, bir tane de aksesuarı var şu an. Süper. Hemen onu da çıkartmayı deneyelim. Vay be abi, ilk keşke şeyi teklifi daha önceden alsaydım da savaş kutularını biraz boş yere güç puanı biriktireceğim diye harcamasaydım. Aksesuarı da kesin çıkartırdık. Belki gene çıkar tabi de. Neyse ya, yıldız gücünün çıkması güzel oldu. on seviye yaptık. Maxladık yani. Bakalım inşallah aksesuarı da çıkartırız. Bayağı yalnız para harcadım ha. Ne kadar harcadım? Herhalde iki tane yüz otuz beşten zaten elmas aldık. iki yüz elli desen. yetmiş öbür tarafa harcadık. üç yüz yirmi üç yüz elli lira falan gitti galiba.
Neyse problem değil abi. Zaten amacımız. Ve işte bu aksesuarı da çıkarttık. Gale'ı maxladık. Efsane trambolin ne olduğuna bakacağız şimdi. Çok güzel. Tamam, başka bir şey kalmadı zaten. Şurada bir tane ücretsiz bir kutumuz vardı. Bunu da açalım. Tek hesaplaşmada Gale'ımızı deniyoruz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Yani eğer Brawl Pass'i alma imkanınız varsa mutlaka alın. Ama dediğim gibi hiç benim gibi öyle otuz seviyeye kadar olan büyük paketi almanıza gerek yok. Oğlum çok yavaş lan bu. Oha bu ne? Reis bu ne böyle? Ama ben seni bırakmayacağım biliyorsun değil mi Jackie? Hadi canım. Trambolin de güzel bırakmıştım ama olmadı. Oğlum ben şey yapamadım ki. Niye bu bu kadar az vuruyor la? Hiç vurmuyor yalnız ha. Gelin abi. Gelin ikiniz birden. Seni de şöyle duvara zımbaladın mı? Tamam. Oo çok güzel yalnız ha. Süper aldım onu. Şimdi birini duvara zımbaladığın zaman o şey oluyor. Stunlanıyor galiba. Yani biraz sersemletme dediği nedir? Bir onu deneyebilseydik güzel olurdu. Heh. Şöyle. Evet, orada bir ufak sersemleme etkisi yaşıyor galiba. Neyse zaten ultiyle direkt öldü. Karakter güzel ama biraz yavaş arkadaşlar. Da problem değil yani, onu zaman içerisinde çözeriz. Ve rütbe skoru artı on. Bunu da evet alt taraftan hemen Brawl Pass ile ilgili bakın şöyle göstereyim. Puanları da kazanmaya başladık. Gerçekten çok güzel olmuş yani inanılmaz bir keyif gelmiş oyuna. Ben çok sevdim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ve eğer videoyu beğendiyseniz dediğim gibi arkadaşlar lütfen bir tane like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın. Ve Nonolive'daki canlı yayınlarımıza da mutlaka bekliyorum. Açıklama kısmında Nonolive canlı yayınlarımızın da linki var. Her gün canlı yayında oluyoruz zaten. Seviliyorsunuz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.